Elazığ'ın Kovancılar ilçesi Ahlat Mahallesi'nde iki aile arasında çıkan silahlı ve bıçaklı kavgada 8 kişi yaralandı. Yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Olay Ahlat Mahallesi'nde akşam saatlerinde meydana geldi. İddiaya göre aralarında daha önceden husumet bulunan iki aile arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma bıçak ve silahların kullanıldığı kavgaya dönüştü. Kavgada 8 kişi yaralandı. Yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu bildirildi. Ayrıca yaralananlar arasında özel harekat polisi olduğu bablişti paylaşıldı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Kavganın ardından bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Ekipler olay yerinde geniş güvenlik önlemleri alarak olaya karışanları gözaltına aldı. Soruşturma başlatıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken polis ekiplerinin mahallede güvenlik önlemlerini sürdürdüğü öğrenildi.